İsmim Hayati Çetiner, Ziraat Yüksek Mühendisiyim. 1993 yılından beri bu işletmenin birim amiri olarak görev yapmaktayım. İşletme 1991 yılında Orta Anadolu bağcılığının geliştirilmesi, aynı zamanda yapılan araştırma sonuçlarının pratiğe aktarılması, fakültemizde okuyan öğrencilerin bağcılık alanında deneyim kazanması, pratik yapması amacıyla 175 dekar alan üzerine kurulmuştur. İşletmede iş akışı Şubat ayında kış budamasıyla başlar, Ekim ortasında üzüm hasadı ile son bulur. Bu arada toprak işleme, yabancı ot kontrolü, sulama, ilaçlama, gübreleme gibi kültürel işlemler yapılır. Bulunan parseller hakkında kısaca bilgi vermek istiyorum. 33 dekar Kalecik Karası, 7 dekar Narince, 14 dekar sofralık, 5 dekar Amerikan Asma Anaç koleksiyon parseli, 3 dekar tıbbi aromatik bitki parseli mevcuttur. Şu an içinde bulunduğum parsel Narince parseli. Bu çeşit Tokat bölgesinin çeşidi olup beyaz renkte, şaraplık, aynı zamanda sofralık ve aynı zamanda da salamura yaprak yapmak için kullanılan bir çeşittir. Burası çeşit koleksiyon parseli. Bu parselde yaklaşık 150 farklı çeşit mevcut. Yerli, yabancı, sofralık, şaraplık çeşitler mevcut. Küçük bir koleksiyon parseli. Bu parselin kuruluşunun amacı farklı çeşitlerin İç Anadolu koşullarına adaptasyonunu araştırmak, aynı zamanda bir gen kaynağı olarak da kullanmak için bu parsel tesis edilmiştir. Şimdi de Amerikan Asma Anaç koleksiyon parselindeyiz. Bu parselde 21 farklı Amerikan Asma Anaç çeşidi mevcuttur. Damızlık olarak kullanılmaktadır. Şu anda da Kalecik Karası parselindeyiz. Kalecik Karası adından da anlaşılacağı üzere Kalecik bölgesinin bir çeşidi olup iyi renkte, kırmızı renkte şarap veren bir çeşittir. Siyah renklidir. Terbiye şekli de çift kollu sabit kordon dediğimiz terbiye şeklidir. Terbiye şekli belirli yükseklikteki gövde üzerinde tele yatırılmış bir veya iki yöne doğru uzanan yaşlı kollar ile bunların üzerinde 20-25 santim aralıklarla teşkil edilmiş ve ürüne budanan başlardan ibarettir. Telli terbiye sisteminde ürünün omca üzerinde dağılımı iyi, hastalık ve zararlılar ile mücadele ve toprak işleme ve diğer kültürel işlemlerde mekanizasyon imkanı kolaydır.
Farklı terbiye şekilleri uygulanmaktadır. Örneğin karşımızda duran asmada çift kollu güyo terbiye şekli uygulanmıştır. Hasat olgunluğunu belirlenmesine üzümde şeker asit dengesi, olgunluk durumu, renklenme ve tat, aroma gibi özellikler dikkate alınır. Sofralık üzümler tam yeme olumu devresinde hasat edilmelidir. Hasat zamanının en doğru tespit yöntemi rengin çeşidi, özgü özelliğe ulaşmış olması ve olgunluk indisinin saptanmasıdır. Bağcılık dilinde bağ bozumu deyimi hasat anlamında kullanılır. Hasat zamanının belirlenmesi yetiştiricilikte kaliteli ürün elde etmek için en önemli aşamalardan biridir. Başta üzüm çeşidi, iklim ve toprak koşulları olmak üzere değişik faktörlere bağlı olarak değişiklik gösterir. Sofralık çeşitlerde Brix değeri %16 ve üzeri, şaraplık kırmızı çeşitlerde 23-24, beyaz şaraplık çeşitlerde %21-22'dir. Brix değeri refraktometre ile ölçülür. Alete üzüm suyu damlatılarak değer okunur. Bu okumayı bir örnekle yapalım. Taneyi alıyoruz, suyunu sıkıyoruz ve okuma tuşuna basıyoruz. Ve böylece Brix değerimiz %25.5 çıktı. İşletmenin alet ve ekipman deposu. Burada gördüğümüz alet sıra üzeri toprak işleme yapan çapa makinesi. Hemen karşımızda gözüken traktörün ön tarafına monte edilen yeşil budama yapan makina. İşletmede kullanılan traktör. Yine işletmede kullanılan, ilaçlamada kullanılan 1600 litrelik bir makina. Yine toz kükürt atmak için kullanılan traktöre takılan bir makine. Yine karşımızda duran 600 litrelik sıra üzeri herbisit yabancı ot ilacı atan traktöre monteli alet.